Markete girdim ve seksen taştan otuz dokuz taşa düşen köpek balığı Leon'u gördüm. Ben de Shell Leon vardı ama köpek balığı istiyordum. O da oldu. Hemen alsam mı diye düşündüm. Bende kırk sekiz taş var o. Bence alayım yani. Şimdi hemen basıyorum üzerine. Tıkladım ve köpek balığı Leon'u aldım arkadaşlar. Ben Leon'u çıkarttıktan beri sadece Leon, Leon vardı o zaman. Ben de onu almıştım. Şimdi köpek balığı Leon'u oynayabileceğim. Görevimiz var zaten. Hemen ben şey yapacağım. Bunları da kasıp geleceğim. Çünkü daha sabah olduğu için iki yüz kupam falan var. Şu görevlerimi bitireyim. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Bugün on dakika sonra falan kastım ben. on tane kutumuz var. Önce mega kutularımı açsam yoksa şeylerimi açsam. Hmm. Küçük kutuları açayım önce, sonra büyük kutuları açayım, sonra şey açalım. Hemen en başa geliyorum. En başta zaten. Küçük kutumuz var. Onu basıyorum. Şimdi hemen şey unuttuk ya. İstatistikler. İyi buton. Efsane çıkma oranımız yok. Destansı çıkabilir. Yıldız gücü çık çıkabilir. Aksesuar da çıkabilir. Bir şey çıkarsa. Bu değil. Heh. Çıktı. Bak şimdi bu gelmiyor. Büyük kutular var. Büyük kutular açalım. Dört yazmak lazım. Büyük kutularda. Son bir tane. Hadi be. Bir şey çıkmıyor. İki mi yazdım? Bildiğin iki yazdım. Neyse bakalım.
Önce güzelce bir okşayalım. Hadi. Sen içinde bir şey çıkabileceğini biliyorum. Altı yaz. Altı yaz. Altı yaz. Bir de Spike'ın çorabı olacaktır. Yok. Neyse. Nerede bu? İşte. Basıyorum. Bastım. Şöyle açmasın. Altı yazdı. Altı yazdı. Aa, altı yazdı. Bakayım. Lütfen aksi olmasın, yıldız gücü olmasın. Ya be. Aksesuar çıktı ya. Piper'ın aksesuarı çıktı ya. Yani, aa direkt gitti buraya. Neyse. Bu ne ya? Sadece aksesuar için ben bu kadar bekledim. Bir bakalım şimdi. Ha, bu arada bir şey aldım. Şu anda benim iki tane kostümüm oldu. Normal kostümde sayarsak üç. Piper. Yani ben şunun için üç gün bekledim, şu çıktı. Çok iyi. Supercell eğer şey Supercell eğer kutular kutuları şey yapsaydı, geri getirseydi ben üç günde yedi tane kutu falan kasardım ama olmuyor işte. Şöyle bir de işte bakalım. Aksesuar hala düşmemiş. Destansı hala çok yüksek. Gizemli savaşları. Benim gizemli ne var ki? Dur bakalım gizemli ne var? Ben bütün gizemliye çıktım diye hatırlıyorum. He, destansı. Yok. Niye gizemli var öyle? Gizemli yol destansı mı? Destan savaşı, gizemli savaş. Ha, gizemli ya. Tamam, şimdi anladım. Yeni gelen karakter şey. Neyse, ne yapalım? Video like alın. Abone ol. Baksana şuna, yüksek yenilgi almışsın. Böyle kasabıldım önce. Bir de şuna bir el atalım.
Bir bakalım şimdi. Hmm, Baba Pro'ya Leon çıktı. Şimdi hemen o robotla uğraşla. Pro arkasına gidelim ki robotun şeyi bize. Neyse bir tane daha Leon var. Bu benimdir. O ah, beleşçi. Ben oraya beleşçi yapmaya gidiyordum da. Öleceğim, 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 öleceğim. Evet öldüm. Yenildi. Yani iyi bir şey için gittim ama sekiz olabilir. Neyse güzel bir karakter. Neyse güzel bir kostüm. Özelliklerine ben hiç bakmadım kostümü alırken. Özelliği var mı? Hmm. Hayalet suikastçı köpek balığı Leon. Şey Leon'u ben daha çok seviyorum daha. O yum yumurta atabiliyordu ya, o çok güzeldi. Yani ben Leon çıkarttım. Siz de altmış tane kutu biriktirin. Ben altmış tane kutuyu biriktirdim. Tam son güncellemede açtım. Şu kutular gitmeden önceki güncellemede. İlk e, Brawl Pass'te bir baktım. Leon çıkıyor. Geliyor böyle uf döne döne. Dedim tamam dedim. Onun ikinci ikinci gününde de Shellon dükkana düştü. Yere düştü böyle. Ben de onu aldım yani. Bugün de Shark Leon aldık ya. Leon. Neyse hadi görüşürüz.